Oğlunuzun burslu okuması ama ona rağmen şimdi çok volümlü bir iş yapması değil mi? Böyle bir idea, gemi alması mesela. Gemi dediğinde kayık gibi bir şey değil ki başbakanım. Koca gemi milyon dolar.
Yok, karıştırdınız.
Burs alan başka, gemi alan başka.
Ha? Ha ne ama yani neticede hani sizin ortalama bir bütçeye sahip olduğunuz
Çocuklarınız olarak yani.
Rıfat Serdaroğlu. Darbe var, darbecik var. Hacı'ya göre Gezi de, Saraçhane de darbedir. Darbecik nedir? Bademler için herhangi bir demokratik direnişin, anayasal bir hak olan gösteri ve yürüyüşün, toplantının, kalkışmanın, demokrasi dışı bir eylemin darbe sayılması için ucunun kendilerine mutlak dokunması şarttır. Onlara dokunmayan darbe ister silahlı ister silahsız olsun darbe sayılmaz. Olsa olsa darbeciktir. Bu olay onlar için bir fırsattır. Hemen ortama uyum sağlanır ve durumdan nasıl yararlanılacak onun planları yapılır. Daha net anlatabilmek için şu soruyu sormak gerekir. bin dokuz yüz altmış darbesi olduğunda Erdoğan henüz altı yaşındaydı. bin dokuz yüz yetmiş bir darbesi olduğunda on yedi yaşındaydı. Hadi bu iki darbe sırasında bebe olduğu için darbe karşıtı bir söylemini duymamıştık. Ama bin dokuz yüz seksen darbesinde yirmi altı yaşındaydı ve Milli Selamet Partisi İstanbul Gençlik Kolları İl Başkanıydı. Kenan Evren'in darbe gerekçesi olarak gösterdiği, hilafet sancağının açıldığı, İstiklal Marşı okunurken yere oturulduğu meşhur Konya mitingine otobüslerle adam taşıyan kişiydi. Yani siyasi bir kişiliği vardı. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonraki birkaç yılın basın özetlerini taradım. Erdoğan'ın darbe karşıtı tek söylemini bulamazsınız. Ama Kenan Evren'in elini öptüğü yüzlerce resmini bulabilirsiniz. Öylesine sağlam delikanlıdır yani. Bulamayacağınız diğer bir konu ise Erdoğan'ın İslam dini kullanılarak yapılan dolandırıcılıklara ömrünün hiçbir döneminde karşı çıkmadığıdır. Erdoğan'ın ağzından ta İnönü zamanını tenkit eden çok söz duyabilirsiniz. Ama işçi şirketleri, Yimpaş, Deniz Feneri, Bosna'ya yardım paralarının dolandırılması, Süleyman Mercimek, Selametköy Projesi, Adil Düzen Üniversitesi ya da Yayıncılık ve Dağıtım A Ş, Kanal yedi gibi her biri on binlerce Müslümanın dolandırıldığı hırsızlık olaylarına karşı çıkışını da duyamazsınız. Göremezsiniz. Siyasal İslam'ın darbelerle dansını ve bademlerin gerçek yüzlerini Türk gençliğine ve genç savcılara anlatabilmek için yirmi sekiz Şubat, on yedi yirmi beş Aralık, on beş Temmuz'da yaşanan olayların darbe mi, darbecik mi olduğuna üç gün süreyle kısaca anlatalım istedik. Umarım sizleri sıkmayız. Darbecik ismine gelince, on yedi Temmuz iki bin yedide Erdoğan seçim öncesi televizyona çıkmıştı. Karşısında dört gazeteci vardı. Ruşen Çakır, Kadir Çöpdemir, Tayfun Taliboğlu ve biri daha. Kadir Çöpdemir soruyor, Sayın Başbakan, sizin mali durumunuz belli. Nasıl oluyor da burslu okuyan oğlunuz koskoca bir gemi alabiliyor? Yanıt, Bir kere gemi var, gemicik var. beş yüz bin dolar peşin verdiniz mi, siz de bu gemiciklerden alabilirsiniz.
Oğlunuzun burslu okuması ama ona rağmen şimdi çok volümlü bir iş yapması değil mi? Böyle bir idea, gemi alması mesela. Gemi dediğinde kayık gibi bir şey değil ki başbakanım. Koca gemi milyon dolar.
Yok, karıştırdınız.
Burs alan başka, gemi alan başka.
Ha? Ha ne ama yani neticede hani sizin ortalama bir bütçeye sahip olduğunuzu düşünürsek gemi de bayağı bir para değil mi?
Çocuklarınız olarak yani.
Kaç para bilmiyorum ama çok para yani.
Şimdi bir dakika ya. Şimdi Kadir'cim, şimdi gemi var, gemicik var.
Gemicik mi efendim sizinki?
Şimdi bir dakika ona geleceğim. Bir de bunun sıfırı var, eskisi var. Şimdi siz kalkar on beş, on altı, on yedi yaşında bir gemi alır ve bu gemi de küçük bir, yani o gemiciklerden olursa ve bunun da ödeme koşulları gayet iyi olursa, kredi sistemi falan gayet iyi olursa, kendi kendine hatta ödeyebilecek bir noktada olursa niye alınmasın? Kalkar üç yüz, dört yüz, beş yüz bin dolar peşinatla bir gemiyi alabiliyor. Ondan sonra taksidini de bu gemi kendisi ödeyebiliyorsa bunu yapabilirsiniz.
İyiymiş, biz de yapalım başbakanım.
E yapın, bulabilirseniz yapın.
Nereden bulacağız bilmiyoruz ki.
Koşturacaksın, çalışacaksın. Bak az önce bana ne diyorsun? Parayı bulmaya başladım diyorsun.
Yok <laughs> aman efendim ne diyorsun?
Onun için yaşam koşullarım değişti dedim.
Yok estağfurullah. Ben latife yaptım.
Sayın Başbakan.
Başbakan beni ne karıştırıyorsunuz ya?
Şimdi
Erdoğan'ı çok iyi araştıran biri olarak o zaman şunu demiştim. Yahu arkadaş, sen siyasete girmeden evvel bırak beş yüz bin doları, bin doları bir arada gördün mü? İşte o gemicik bugün için darbecik olarak karşımıza çıkıyor. Biz de bu darbeciklerin en eğlencesi olan on yedi yirmi beş Aralık ile başlıyoruz. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçte Erdoğan'ın dört bakanı yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet sebebiyle kendiliklerinden istifa etmediler mi? Bunları FETÖ mü istifa ettirdi? TOKİ Başkanı Erdoğan Bayraktar televizyon canlı yayınında ben ne yaptıysam Başbakan Erdoğan'ın emriyle yaptım. İstifa edecek biri varsa o da Başbakan Erdoğan'dır demedi mi? TOKİ Başkanı'na bu sözleri FETÖ mü söyletti? yedi yüz bin liralık saati Zafer Çağlayan'ın koluna FETÖ mü taktı? Utanma duygusunu tamamen yitirmiş Egemen Bağış'a çikolata kutusunda milyon dolarları FETÖ mü gönderdi? Banka Genel Müdürü denen bir sepetin evinde ayakkabı kutularında beş buçuk milyon avro yakalanmadı mı? Bu paraları genel müdürün evine FETÖ mü koydu? Para başkalarının parasıysa daha sonra genel müdür parayı faiziyle birlikte niçin geri aldı? Parayı FETÖ mü geri aldırdı? Bakan çocuklarının evlerine milyonlarca dolar ve euroyu FETÖ mü koydurttu? Bakan çocuğu aylık kirası yirmi bin euro olan evde otururken bu çocuğa FETÖ mü kefil oldu? Doğru, gerçek oldukları ve montaj olmadıkları Adli Tabip Kurumu'nca belirlenen ve belgelenen ses kayıtlarındaki Başbakan Erdoğan ve Bilal Erdoğan'ın sıfırlama konuşmalarını tüm dünya dinlemedi mi? Bu konuşmalar dünya televizyonlarındaki komedi şov programlarında kullanılmadı mı?
Binali Yıldırım'ın kayınçosu otel bahçesinde avanta dolar demetlerini çantaya tıkıştırırken polis kamerasına yakalanmadı mı? Bunu da mı FETÖ yaptı? on yedi yirmi beşte olan şudur. Erdoğan ve FETÖ işbirliği menfaat anlaşmazlığı yüzünden bozulunca FETÖ de A K P'nin kirli çamaşırlarının sadece bir kısmını ortaya saçıverdi. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç, üst akılları aynı, menzilleri aynı olan iki adet organize suç örgütünün kapışmasından başka bir şey değildir. Kökleri hırsızlık olanların çıkar çatışması gibi. Çok kısa bir zaman sonra on yedi yirmi beş olaylarını örttüklerini zanneden cübbelerini A K P'nin ayakları altına seren savcılar ve yargıçlar da yargılanacaklardır. İstihbarat, emniyet teşkilatları ve bürokrasi içinde sadece Türk devletinin emrinde olan vatan evlatlarının ellerindeki belgeleri teker teker gerçek bağımsız Türk yargısına teslim edeceğiz. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.